Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri kimdir? Büyük velilerdendir. İsmi Ahmet bin Mustafa, künyesi Ziyaüddin olup Gümüşhanevi diye meşhurdur. Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri ilim tahsiline küçük yaşlarda ailesinin ticaret vesilesiyle gittiği Trabzon'da başladı. Şeyh Osman Efendi ve Şeyh Halid Es-Saidi başta olmak üzere bölgenin alimlerinden sarf, nahiv ve fıkıh dersleri aldı. Gümüşhanevi Hazretleri İstanbul'a amcasıyla birlikte bir ticaret seferi vesilesiyle bin sekiz yüz otuz bir senesinde geldi. İstanbul'a geldikten sonra tahsiline Beyazıt Medresesi'nde devam etti. Bu yıllarda bir şeyh efendiye intisap ettiği fakat adının bilinmediği belirtilir. Bu zatın vefatından sonra tahsilini Mahmut Paşa Medresesi'nde sürdürdü. Burada ilim tahsil ettiği dönemde Hafız Mehmed Efendi ve Abdurrahman Harputi gibi büyük alimlerin tedrisatından geçti. bin sekiz yüz kırk dört senesinde icazet aldıktan sonra Mahmut Paşa Medresesi'nde ve Beyazıt Medresesi'nde müderrisliğe devam etti. İstanbul fethinden itibaren pek çok tekkenin yer aldığı önemli bir tasavvuf merkezi haline gelmişti. Gümüşhanevi Hazretleri de bu merkezden istifade etti. bin sekiz yüz kırk beş senesinde Minare Tekkesi postnişini Şeyh Abdülfettah el-Ukari'ye intisap etmek istediyse de terbiyesinin başka bir mürşidin elinde gerçekleşeceği yönündeki işaretle Alaca Minare Tekkesi postnişini Ahmet el-Ervadi'ye intisap etti. Mevcut birikimi, ahlaki olgunluğu ve meşrep uyumu vesilesiyle üç sene gibi kısa bir süre içerisinde hilafete nail oldu. Nakşibendiye, Kadiriye, Kübreviye, Çeştiye, Sühreverdiye, Şazeliye, Desukiye, Halvetiye, Müceddediye, Mazhariye ve Rifaiye tarikatlarından icazet aldı. bin sekiz yüz elli dokuz senesinde Fatıma Sultan Camii aynı zamanda tekke hüviyetine kavuşturulunca burada postnişin olarak irşat vazifesine başladı ve bu dergah ayakta olmamasına rağmen günümüzde de herkes tarafından Gümüşhanevi dergahı olarak anılan bir üne sahip oldu. Gümüşhanevi Hazretlerinin ikinci hac yolculuğu son derece mühimdir. Zira bu yolculuk dönüşünde bir süre Mısır'da kaldı ve Nasiriye, Camiül Ezher ve Seyyidina Hüseyin Camii'nde yüzlerce talebeye hadis okuttu. Dönemin Mısır müftülerinden Muhammed el-Menuti, Şeyh Cevdet, Muhammed Tentavi, Şeyh Mustafa Es-Saidi ve Şeyh Rahmetullah el-Hindi kendisinden bu dönemde hilafet alanlar arasındadır.
Gümüşhanevi Hazretlerinin Halidiye'nin irşat çevresinin genişlemesi konusunda hizmetleri çok büyüktür. Kastamonulu Hasan Hilmi, Safranbolulu İsmail Necati, Dağıstanlı Ömer Ziyaettin, Tekirdağlı Mustafa Feyzi ve Lüleburgazlı Mehmet Eşref Efendi'nin de aralarında bulunduğu yüz on altı kadar zatı halife olarak yetiştirmiş olması çok büyük bir hizmettir. Ömrünün yirmi sekiz senesini kitap çalışmalarına ayıran Gümüşhanevi Hazretleri on altı yıl bizzat tebliğ faaliyetinde bulunmuştur. Sünnet-i Seniyye'ye büyük önem verdiği bilinen Gümüşhanevi Hazretleri sürekli olarak talebelerine hadisler konusunda dersler vermiş, tedrisatını İslami ilimlerin diğer alanlarında da sürdürmüştür. İlme ve talebe yetiştirmeye verdiği önemin yanı sıra sermayenin toplanıp sevki konusunda da çalışmalarda bulunmuş ve bu birikimin ücretsiz dağıtılmak üzere kitap telifi ve kütüphane tesisine sarf edilmesini sağlamıştır. Her gün yetmiş bin kelime-i tevhid okumayı adet haline getirmiş olan Gümüşhanevi Hazretlerinin sohbet ve derslerine zaman zaman Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülhamid Han da devam etti. yedi Zilkade on üç Mayıs bin sekiz yüz doksan üç sabahı mübarek ruhunu kelime-i şehadet okuyarak teslim etti ve Süleymaniye Haziresine defnedildi.